Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bayramı hep birlikte geçirmek istiyorsak, evinde kal Türkiye.
Merhaba arkadaşlar. Karaman Gençlik Merkezi El Sanatları öğrencisi olarak gördüğünüz üzere evlerimizde kalıp eserlerimizi icra etmeye devam ediyoruz. Sizler de evlerinizde kalıp resim çizerek, kitap okuyarak, film izleyerek ve daha birçok etkinlik yaparak bu vakti en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Lütfen bu işi ciddiye alalım. Evinde kal Türkiye.
Karaman Gençlik Merkezi El Sanatları öğrencisi olarak sanatlarımızı evde yapmaya devam ediyoruz. Evde kal Türkiye.
Karaman Gençlik Merkezi El Sanatları öğrencileri olarak biz de sanatımızı evde kalarak yapmaya devam ediyoruz. Hem atık malzemelerimizi değerlendiriyoruz hem de virüsten korunuyoruz. Lütfen sen de evde kal Türkiye.
Karaman Gençlik Merkezi El Sanatları öğrencisi olarak ben de evde kalarak çalışmamı evde icra ediyorum. Haydi sen de evde kal Türkiye.
Ben Zeki Eren Yaralı, Karaman Gençlik Merkezi kodlama kursu öğrencisiyim. Çalışmalar evde devam ediyor. Tüm sevdiklerinin sağlığı için evde kal Türkiye.
Hatırlar mısın dostum, dostluğumuza mazinin acı kemendi vurulmadan önceki günleri? Ah, nasıl unuturum mutluluğun acı kemendi vurulmadan önceki günleri. Belki de son mutlu olduğumuz zamanlardı. Senaryo çalışmalarımız salgına rağmen evde devam ediyor. Siz de evde kalın, yakınlarınızın ve bütün herkesin sağlığını düşünün. Çünkü birimiz hepimiz için.
Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni, yokluğunla buldum seni. Bırak vehimimde gölgemi, gelme artık neye yarar? Senaryo çalışmalarımız evde de devam ediyor. Sen ve sevdiklerin için evde kal, önlem al.
Merhaba. Bizler senaryo yazarlığı eğitimine kursiyerlerimizle birlikte evlerimizden bireysel olarak çalışmalara devam ediyoruz. Lütfen siz de bu süreçte evlerinizde kalın. Zorunlu olmadıkça evlerinizi terk etmeyin ve hem sevdiklerinizi hem şehrinizi ve dolayısıyla tabii ki Türkiye'yi bu virüsten koruyun. Her şey bizim elimizde. Lütfen evlerimizde kalalım.
Her şeyin başı sağlık. Geleceğimiz için, sağlıklı yaşamak için evinde kal Türkiye.
Merhaba, ben Karaman Gençlik Merkezi Mandala Resim Kursu öğretmeni Danyal. Tüm dünyada ve ülkemizde hızla yayılan koronavirüsü Covid-19 salgınına karşı lütfen evde kal Türkiye. Bu süreci ailemizle vakit geçirerek, sanatla, resimle, müzikle ve kitap okuyarak sağlıkla atlatalım. Evde kal, sağlıkla kal. Birlikte başaracağız inşallah. Lütfen evde kal Türkiye.
Karaman Gençlik Merkezi Ney Hocası Hakkı Küçükşen. Bizler evimizdeyiz. Lütfen sizler de evinizde kalın.